Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz arkadaşlar. Video günü geldi. Daha demin arkadaşlar bir tane video attım 10-15 dakika önce veya 5 dakika önce. Yani tam hesaplayamadım kafamda. Neyse. Arkadaşlar videomuzun başında gördüğünüz gibi zaten ekranda da gözüküyor. Surge ve konu Surge ve 8 bit arkadaşlar. Ortasından da VS var. Şimdi bunun amacını söylemek için arkadaşlar 5 saniyenizi ayırıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. 5 saniye sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Eminim olmuşsunuzdur ve like atmışsınızdır. O zaman arkadaşlar anlatayım. Surge ve 8 bit arkadaşlar düşman. İkisi de bu arada robot. Biri yeni geldi. Birisi de kupa yolundan 6000'de çıkıyor. 8 bit. Yani mega kutudan falan çıkmıyor. Büyük kutu olsun. Oralardan çıkmıyor. Ama Surge mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu, savaş kutusu diyorum ya. Mega kutu bir de büyük kutudan çıkıyor arkadaşlar Surge. Bu ikisi düşman arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Düşman olduklarını nasıl biliyorum? Yanlarında bir tane işaret var arkadaşlar. Videoyu izlerken biraz sonra görürsünüz zaten o işareti. Nasıl bir şekil olduğunu. Ve siz de Brawl Stars'a girince bakarsınız karakterlerden. O zaman hadi videoya. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a girdim. Sesini kısmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar. Şimdi savaşçılara giriyoruz. Burada işte karakterlerim var. Daha yeni gelen Dynamike var arkadaşlar. Buradan 8 bite basıyoruz. Bakın. Bak 8 bit. Normal hepimizin bildiği 6000'de gelen 8 bit arkadaşlar. Şimdi işareti gösteriyorum. Bakın. 8 bitin yani bana göre sağ tarafında, yani size göre bilmem de açısını, bana göre sağ tarafında ve ağzın kenarında bir tane şey var arkadaşlar. Kare bir şey var. O da yani kızgın surat. Yani benim anlatacağım şekil kızgın surat o. Bakın gördüğünüz gibi iki tane gözü var. Ağzında aşağı doğru asmış arkadaşlar. Yani kızgın surat. Bu kızgın surat arkadaşlar.
El Primo'da da aynısı var tabii arkadaşlar. Göstereceğim. Bunda sağ tarafta arkadaşlar 8 bitti. 8 bitimiz de sağ tarafta. Ama Surge'ümüzde yeni gelen karakterimiz dövüşçü Surge'ümüzde arkasında. Aynı işaret. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bakın. Aynı işaretler, aynı kare. Bir de 8 bitte daha çok şey var. Arkasında bir tane kırmızı şey var, çarpı. Bir de kafasının tam üstünde bir tane mavi şey var. Kuru kafa gibi. İki tane gözü var. Ağzı falan yok da. Bunlar yani onu amacı ediyor. Ama en iyi anlatan arkadaşlar düşman olduklarını anlatan işaret yani kare işareti. Kızgın surat işareti yani. İsterseniz arkadaşlar o zaman bir tane video izleyelim. 8 bitle şey için. 8 bitte Surge'ün bir tane videosunu izleyelim. Kavga videosunu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha demin videom geldi. Bakın Dynamike geldi. Şöyle bir de 8 biti şuradan göstereyim. Ondan sonra bir tane videoyu izleyelim. Yok, 4000'miş. 5000'de mega kutu geliyor. Oradan da karakter gelir. Aa bakın 8 bit savaşçı. 6000'de geliyor dediğim gibi. Benim gösterdiğim işaret tam şurada arkadaşlar, kare. Görülmüyor ama. Neyse o zaman bir tane video izletelim. Siz burada beni bekleyin. Hop. Düşün. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Videoyu başlatıyorum. Bakın. 8 bitli Surge. Selamlaşıyorlar. Arada ulti var arkadaşlar. Ulti doldu. Ve oyun başladı. Surge 430 400 1440. Oo, direkt öldü Surge. 8 bit 1-0 önde arkadaşlar. 8 bit 2-0 önde. Hadi bakalım. Bence bunu Surge yener diyeceğim. Ama 8 bit yine yendi. Yeni gelen karakter Surge'ü. Arkadaşlar bir de Surge güzel diyoruz. Eyvallah, hakkını alıyor. Ama İlk başlarda karakter gelince, Surge gelince yani bize canı 2000. Yani şu anda burada 4340 görüyorsunuz ama canını yükseltmişler bunun arkadaşlar yani. 2000 filandı yani. Barley'de 2000 ama 2500 filan Barley yani. Barley'den bile düşük geldiğinde. Neyse. Oo, ben konuşana kadar 6-0 olmuş. Şu anda 6-1 oldu. Surge ilk sayısını aldı. Go. Oho, yine bir tane 8 bit aldı. 8 bit 10 olunca arkadaşlar videoyu kapatıyorum. 8 bit tam 10 olunca. Tabi olursa yani. Surge de güçlü bir karakter. Oo, 8 bit bir tane daha aldı. Surge. Sana güveniyoruz dedik. 8 bit sana da güveniyoruz. Hadi. Kim yeniyor şimdi? Kim aldı sayıyı? Go. Aa, 8 bit bir tane daha aldı, 9. 10 olunca arkadaşlar kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar benim Surge'le şu karakteri öldü. Karakter diyorum ya. Şu binlik yani 2000 bin, 1 milyonluk şey öldürdüm şövalyeyi. 1 milyonluk. 1 milyonluk. Evet arkadaşlar. 8 bit 10 olmuş. Surge 1. Evet arkadaşlar. Aa, bu arada arkadaşlar ben Surge'ü denediğim bir video var. Hemen kanalı tıklayıp görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle videolar daha istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve daha değişik bir içerikler istiyorsanız da arkadaşlar yoruma yazın arkadaşlar. Ben o içerikleri size göre çekeyim. O zaman görüşürüz. Bay bay.